Allah'a şükürler olsun, her geçen gün devlet millet kaynaşmasıyla birlikte şehrimizi daha yaşanılabilir, daha güzel bir hale getirmek için uğraşıyoruz. Ve tabii ki bayramlarımız artık bundan sonra daha buruk. Çünkü altı Şubat depremiyle kaybettiğimiz vatandaşlarımız, canlarımız hep aklımızda, hep e, kalbimizde. Onları anarak bayramları yaşıyoruz. E, Rabbim tekrar rahmetiyle muamele etsin inşallah. Mekanları cennet etsin şehitlerimizin, deprem şehitlerimizin. E, bu havada geçen bir bayramlaşmadan bahsediyoruz. E, Kahramanmaraş'ın tüm evlatları bugün burada. Yani güzel bir bayramlaşma töreni oluyor. Ben e, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Tüm vatandaşlarımızın, tüm Kahramanmaraş halkının, tüm milletimizin, tüm Müslüman aleminin e, Ramazan bayramını tebrik ediyorum.
Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu azaptan kurtuluş olan e, Ramazan-ı Şerifimizin sonuna geldik, tamamladık ve bugün de bayramımızın birinci günü. E, biz öncelikle tabii bugüne e, Ramazan bayramına bizleri kavuşturan Rabbimize hamd ediyoruz. E, aynı zamanda tüm hemşehrilerimizin Ramazan bayramını en içten dileklerimizle kutluyoruz. Biz bugün tabii Zekeriya Tanrıverdi Camii'ndeydik. Bayram namazımızı orada kıldık. Oradaki vatandaşlarımızla bayramlaştıktan sonra E, sonrasında Çevre Koruma Müdürlüğü'ndeki çalışan mesai arkadaşlarımız, onları ziyaret ettik. Onlarla bayramlaştık. Tabii onlar da arkadaşların hepsine teşekkür ediyorum. Bayramın birinci gününde fedakarca şehrimizin daha temiz olması için e, yoğun bir çalışma sergiliyorlar. Akabinde de öğlenleyin burada valiliğimizin organizasyonunda Sayın Valimiz, tabii ki protokolümüz burada, yine sivil toplum kuruluşlarımız, aynı zamanda tüm hemşehrilerimiz, vatandaşlarımızla birlikte bayramlaşma törenimizi gerçekleştirdik. Tabii e, altı Şubat sonrasındaki aslında bizim her günümüz biraz buruk geçiyor. E, altı Şubat sonrasındaki üçüncü bayramımız bu. Yine her zamanki gibi tabii buruk bir bayram geçiriyoruz. E, bu burukluk bizi tabii ziyadesiyle üstse de netice itibariyle bayramın hem birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize katkı sunmasını, e, aynı zamanda e, İslam coğrafyamıza sükunete erdirmesini e, temenni ediyorum. Ve ben bir kez daha tüm hemşehrilerimizin Ramazan bayramını en kalbi duygularımla kutluyorum. Hepsine sevgi ve saygılarımı sunuyorum.